Kuyum Haber'den herkese merhaba. Tabii ahilik haftası bizim sektörümüz için de çok önemli, gelenekler çok önemli ve farklı illerde, farklı bölgelerde yine odalarımız da ahilik haftasını kutluyorlar. O noktalardan bir tanesi de İskenderun. İskenderun'a uzanacağız. İskenderun Kuyumcular Odası Başkanımız Sayın Uğur Fırat'la konuşacağız ahilik haftasını. Başkanım hoş geldiniz yayınımıza.
Mustafa Bey iyi günler diliyorum. İyi haftalar diliyorum.
Çok teşekkür ederiz başkanım. Çok sağ olun. Siz bu hafta itibariyle startı verdiniz, başladınız. Nasıl gidiyor? Bugün neler yaptınız? Bu hafta neler yapacaksınız? Sizden dinlemek isteriz.
Öncelikle bütün esnaf ve sanatkarların, Türkiye genelinde esnaf ve sanatkarların Ahilik Esnaf Bayramı'nı en içten dileklerimle kutluyorum. Esnaf sanatkar Mustafa Bey bu ülkenin barometresidir. Samimi söylüyorum. Çünkü temel taşlarından bir tanesi esnaf ve sanatkardır. Devletimiz esnaf ve sanatkarlardan güç alarak güçlü bir şekilde yoluna devam ediyor. Esnaf sanatkarı böyle öteleyecek, geriye konacak bir sektör değildir. Binlerce çalışanı, yüz binlerce çalışanı var. Ben hepsinin sizlerin aracılığıyla en içten dileklerimle Ahilik Bayramı'nı kutluyorum. Bugün İskenderun Kuyumcular olarak biz start verdik. Sabahleyin saat 10 gibi İskenderun Kaymakamı'na ziyaret ederek yönetim kuruluyla birlikte onun kaftanını giydirdik sembolik olarak da. Daha sonra çiçeğimizi takdim ettik. Yarından itibaren de bütün esnaf sanatkarların, yani İskenderun'da iki tane ana cadde var. Şehit Pamir Caddesi, Ulu Cami Caddesi. Buralarda hem esnafa hem vatandaşa karanfil dağıtımı yapılacak. Akabinde çarşamba günü yine iki bölgede ahi pilavı ve tatlı dağılımı yapılacak. Tabii bu mülki amirlerin başta Sayın Kaymakam'ın bulunmasıyla, onların gelmesiyle ahi pilavının tatlısı dağılacak. Perşembe günü saat 5 gibi yine Şehit Pamir Caddesi'nde, tabii bizim tabirimize göre İş Bulma Kurumu'nun önünden Mehter takımının eşliğinde bir esnaf yürüyüşü yapacağız. Akabinde pazar günü seçilen ahi, olgun esnaf, Usta esnaf. 3 tane seçtiğimiz arkadaşlar var. Bunların bir tanesi kuyumcu esnafı, bir tanesi fotoğrafçı esnafı, bir tanesi de 63 yılını mesleğe vermiş ve kendi odası tarafından hiç hatırlanmayan bir arkadaşı olgun esnaf olarak seçeceğiz. Pazar günü de bunu bir toplantı salonunda yine mülki amirlerin katılımıyla çok şükür orada bitireceğiz. Ahilik haftasını burada noktalayacağız. Dolu dolu bir hafta geçireceğiz Mustafa Bey.
Başkanım, şimdi siz her hafta, her sene bunu düzenli olarak yapıyorsunuz. Ahilik haftasını çok da güzel yapıyorsunuz. Renkli organizasyonlar oluyor. Peki neden önemli Ahilik haftası? Neden bu kadar önem veriyorsunuz? Bizim için, esnaflarımız için, sektörümüz için neden önemli?
Şimdi Mustafa Bey, bu 35. yılını kutluyoruz Ahilik Bayramı'nın, yani Ahilik Esnaf Bayramı'nın bu sene 35. yılı. Biliyorsunuz bu devlet şeyine de girdi. Yani bir bayram şeyine girdi. Devlet de sağ olsun, hükümetimiz de sağ olsun, devletimiz de bunu bir bayram olarak ilan etti esnafa. Şimdi esnaflığın zor bir zanaatı var. Zanaatkar. Dürüst olacaksın. Namuslu olacaksın. Gıybet yapmayacaksın. Dedikodu yapmayacaksın. Sabahleyin iş yerini açtığında sen siftah etmişsen, komşun siftah etmemişse gelen müşteri oraya yollayacaksın. Tabii bu bizim kendi bölgemizde bu yaklaşık ben göreve geldiğim günden beri sürekli kutlanıyor. Ve bunu her defasında kutlarsak bizden sonra gelecek nesillere de bir armağan olmuş oluyor. Onlar da bizim çizgimizden yürür. Ama şimdi tabii ki esnafı bir kenara koyup da esnafı unutursan hoş bir şey değil. Yani seçilen işte esnaf da aynı şekilde demin de söyledim. Ahi de bunlara uyumlu bir esnaf bu. Kaç yıllık esnaf? Halva gidişi nasıl? Yani esnaflığı nasıl? Ona göre seçiyoruz. Kaç yıllık esnaflığı var? Ona göre her önüne gelip ahi seçemezsin. Her önüne gelip usta esnaf diyemezsin. Olgun esnaf diyemezsin. Bunları inanır mısınız? Bir sene boyunca tartışıyoruz. Öyle seçiyoruz. Şu anda bunların bu üç arkadaşın da haberi yok. Kim olduğundan kimse de bilmiyor bizim haricimizde. Yani onlara pazar günü bir sürpriz yapacağız. Başta da söylediğim gibi esnaflık zor bir zanaat. Hak yemeyeceksin. Milletin hakkını yemeyeceksin. Milletin dedikodusunu yapmayacaksın. Gıybet yapmayacaksın. Ahi Evran'ın bir sürü kalemi var. Bu önerileri var bu girişte. Ama biz tabii ki az önce de söylediğim gibi bunları yerine getirebiliyorsak, bunları yapabiliyorsak, esnaf sanatkar olarak vatandaşı kandırmıyorsak, vatandaşı 1 lira yerine 5 liraya satmıyorsak en büyük ahi biziz. Ama işte bunu yaparken de Bunu hatırlatmak önemli. Bu bayramın özelliğini hatırlatmak önemli. Niçin bu bayram yapılıyor? Neden yapılıyor? Neden de bu tatlılar dağılıyor, pilav dağılıyor, karanfil dağılıyor, mehter takımından yürüyüş yapılıyor. Neden? Esnafın bayramı diye. Esnafın bayramı olduğu için işte Ahi Evren'in koymuş olduğu kurallara uyarak bunu yerine getirmeye çalışıyoruz.
Hı hı. Başkanım tabii şimdi kuyumculuk sektörünü de konuşmak istiyorum. Yaz sezonu geride kaldı özellikle. Tabii ki nasıl bir yaz geçirdi İskenderun? Özellikle düğünler pandemi sonrasında yaz aylarında başladı. Gurbetçi vatandaşlar geldi mi? Turistler geldi mi? İskenderun'da yaz ayları kuyumcu esnafımız için nasıl geçti? Onu da sormak isterim size.
Şimdi Mustafa Bey, şöyle bir baktığınız zaman yazın gelmesiyle sadece kuyumcu sektörü değil, Türkiye'deki bütün sektörlerin önünü açmak demektir. 3 ay. Haziran, Temmuz, Ağustos. Bakın mesela turistin gelmesi, dışarıdan Almancıların gelmesi ne oldu? Türkiye döviz girdisi oldu. Ama yetti mi? Hayır, yetmedi. Yani döviz girdisinin, yani biz de sevindik, biz de mutlandık. Döviz girdisinin olduğu bir ülkede, yani turistin bir olduğu ülkede esnaf hep yüzü güler. Ama bu sene tabii ki biz umduğumuzu yani bulamadık. %100 bulamadık ama %50, %50 dersen olabilir. Çünkü altının istikrar olmadı. Altında iniş çıkış çabuk oldu. Birdenbire 1.150'ye çıktı. Ondan sonra tekrar düştü. Bugünlerde şu anda da yani bir civarında altın sürüyor. Şimdi altında istikrar olmazsa yatırımcı ürküyor. Yani diyor ben diyor bunu 2 gün önce diyor 1 milyar 100'e aldım. Şimdi 1 milyar diyor. Kiloda 150 bin lira yapar, çok büyük para. Bizim <clears throat> çekincelerimiz Mustafa Bey bunlar. Yani vatandaşa gel al diyebilmemiz için altının vadeli, uzun vadeli yatırım aracı diyoruz. Ama yatırım aracı derken de kar etmesi lazım insanların. İşte bu biraz insanları tedirgin ediyor. İşte öbür tarafa geldiğiniz zaman size söylediğim gibi az önce Türkiye turistlerin gelmesi, Türkiye döviz girdisinin olması sevindik. Ama yeterli mi? Yeterli olmadı. Çünkü farkındasınız. Enflasyonun yüksek çıkması, alım gücünün daralması, yani her gün bir şeylerin zam gelmesi ister istemez onları etkiledi ya bizi de etkiliyor. Yani biz de evimizde elektrik yakıyoruz, biz de evimizde su kullanıyoruz. Yani hepsi birbirine bağlantılı. Ama ne yapacaksın? Yine de ümitsiz olacaksın. Yarınlara ümitle bakacaksın. Yani ümitsiz oldu mu bir şey de olmuyor. Sektör açısından yani pek iştah açıcı geçmedi. Ama yine de şükürler olsun diyoruz.
Peki başkanım, özellikle son olarak şeyi de sormak istiyorum. Bu dediğiniz gibi altın şu an 1000 lira civarında ama özellikle nasıl görüyorsunuz önümüzdeki günlerde altınla ilgili daha düşüş devam eder mi diye kafalarda soru işaretleri oluyor. Güvenli liman olmaya devam edecek mi altın yatırımcı açısından ne düşünürsünüz, ne söylemek istersiniz?
Ya Mustafa Bey bak farkındaysan yıllar önce Euro, dolar Euro'nun gölgesinde kaldı. Habire Euro yükseliyor, dolara yetişemiyordu. Şimdi bir euro ile bir dolar bir oluyor, bir yükseliyor, bir düşüyor. Bak orada da istikrar yok yani. Dövizde de yok. Yılların vermiş olduğu tecrübeye dayanarak şunu söylemek istiyorum. Gerçekten. Şöyle bir hesap kitap yaptığın zaman Mustafa Bey, şu anda emtiaların içerisinde en ucuzu altın. Evet iddia ediyorum ucuz. Bizim hesaplarımıza göre altının 1,5 TL olması lazım. Samimi söylüyorum. Yani şimdi <laughs> bir kötü araba alıyorsun. 1 trilyar, 1,5 trilyar. Bir ev alıyorsun. 2+1 ev olmuş 2,5-3 trilyar. Yani şimdi bunların yanında altının eskisi de para, yenisi de para. Sadece vermiş olduğu işçilik %5, %3, %4 her neyse. Kaybın bu oluyor. Geri sattığında en azından cebinden paran oluyor. Ama benim de şaşırttı bu kadar geri düşmesine. Çünkü ben inanır mısın yıl sonu itibariyle altını 1,5 bekliyordum. Ama yine de en güvenli liman altın diyorum. Çünkü niye? Getirisi var. Ama bu 1,5 ay içerisinde aşırı düşmesine ben de anlam veremedim. Çünkü niye? Hadi kar satışları olsa bu kadar düşmesine sebep yok. Yani niçin düştü? Hani atıyorum dünya piyasalarında İsviçre'de aniden bir maden yatağı mı bulundu da bu düştü? Arz talep de var. Mesela hani Türkiye'de yoksa bile ihracata baktığın zaman mesela Arap ülkelere bile altın çekiyor. İtalya aynı keza. Yani dış devletler Türkiye'den habire altın çekiyor yani. Ama bunun yanında iç piyasaya baktığımız zaman da işte maalesef 1,5 milyon düşmesine ben 150 bine düşmesine ben anlam veremedim. Ama şunu iddia ediyorum. Yine de altın güvenli liman olmaya devam edecek. En az bir sene. Bir sene sonra aldıkları zaman kâra geçerler ki şu anda altının alma zamanı.
Başkanım, benim sorularım bunlardı. Var mıdır eklemek istediğiniz?
Estağfurullah Mustafa Bey. Size iyi yayınlar diliyorum. Size, ekibinize. Hakikaten güzel şeyler yapıyorsunuz. İzliyorum sizi de. Allah emeğinizi boş etmesin. İskenderun'dan, Güney'in incisi İskenderun'a kucak dolusu selamlar hepinize. Bir gün inşallah yolunuz düşerse sizi misafir etmek istiyorum Mustafa Bey.
Çok sağ olun başkanım. Biz de inşallah bir gün İskenderun'u sizi ziyaret etmek isteriz. Bir gün ziyaret ederiz. Hem sizle hem İskenderun'un esnaflarımızla da konuşuruz. Özellikle sektörümüzle ilgili de. Çok teşekkür ediyoruz. Vakit ayırdınız. Değerli bilgiler verdiniz. Çok sağ olun başkanım.
Evet, söylediğimiz gibi tabii bu hafta bizim sektörümüzün de tüm sektörlerinde önemli bir haftası. Çünkü yıllardır gelen bir gelenek ahilik haftası. Tabii sektörümüz için de çok değerli ve söylediğimiz gibi tüm Türkiye'de odalarımız kutluyor, derneklerimiz kutluyor, esnaflarımız kutluyor Ahilik Haftası'nı. Peki Ahilik Haftası neden önemli? İşte bunları konuştuk. Özellikle 35 yıldır Ahilik Haftası'nı düzenli olarak kutlayan İskenderun Kuyumcular Odası Başkanımız Sayın Uğur Fırat bize anlattı. Yine sektörümüzün son durumunu, İskenderun'daki son durumu da değerlendirdik. Başkanımıza bir kez daha çok teşekkür ediyoruz. Bir sonraki röportajımızda görüşmek üzere. Hoşçakalın.